Bağlantıyı bir kuralım. Yayında değil mi? Yayında olduğumuza bir bakalım yani. Bir saniye, yayında gibi duruyoruz. Yapalım mı şu işi? Bunu da buraya alayım. Şey yolunda, çıkış yolunda, her şey normal yani. Peki sorun ne? Ha tamam, okey. Galiba iyiyiz. Evet, bir bakalım. Uzun zamandır zaten oyun oynamıyoruz, değil mi? Tamamlandı, tamamlandı, tamamlandı. 400 dakika geçti, zevelallah. Yani işte bir şeyler var yani yeni. Biraz bunu alalım. Ayarlar. Ne var ki burada ya ayarlarda? Nişan özelliklerini aktif edelim. Eğilirken kamera dönüşü. İnmeyen ne varsa insin artık. Bu da bitiyor. Şuradan video yakalama aygıtını bir kapatıyoruz.
Akşam seni çağırdılar.
Selamünaleyküm, şu an canlı yayındayız. Merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
Çünkü ya burada inmesi gereken çok şeyler var. Yani katıl, biraz Royal Pass görevi yapalım yani. Ses geliyor mu? Güzel. Güzel.
Ses var mı ses? Alo.
Var abi duyuyorum.
Tamam, odayı bana ver. Tamam. Arena. Normal arena yok mu? Bu arena var mı? Ambar mı ne? Duyuyor musun benim? Şu bu en...
Var abi var. Yeni gelen var.
Evet güzel, onu oynayacağız.
Kütüphane modu gibi. Ama harita.
Şey yapacağız o zaman. Onu oynayacağız. Ben bir silahlarımı ayarlayacağım. Bir de ne vardı görevlerde? Uzun zamandır bayağı oyun oynamıyorum ya. Yeni gelenler. Hoş geldin. İyilik, sağlık içmem lazım. M24 ile 50 tane arena modunda oynayacağız. Ayrıyetten arenada ne varsa klasik ama yine de AUG'u da alacağız.
Abi istersen
Groza'nın yerine bir AUG alalım. Nerede bu AUG?
o ambarda çok zor olacak ya. Ben onu klas
Evet, o yüzden geçelim. 50 tane kolay yoldan başlayalım yani. Diyordur umarım. Şu an bakayım. Bu mik masaüstü ses.
İyi abi.
Evet, güzel.
Sorun yok.
Güzel. İndirmem gereken şeyler. Bir şey düşüneceğiz artık. Kimse yok ya yayın. Yayını nereye paylaşalım? Bir kişi, o bir kişiyi artırmamız gerekiyor tabii. O bir kişiyi. Şey yapacağız şimdi. Kontrollerim nerede? Oha lan. Çok hızlı bu. Yok artık.
Team match, let's go.
Bunu bir buradan sıfırlayalım.
Next.
Kaydedelim çıkalım. Ve düşük yapalım. Bunu sıfırlamamız ya lazım ya. Bayağı zor olacak.
Ya Omar
Ne konuşuyor lan bu?
Geliyor abi geliyor. Benim biraz pingim Var da.
Ben kimseyi vuramıyorum ki. Ben AUG'a geçeceğim. Otomatikle oynamaya çalışacağım. Olmuyor ya. Ben ne kadar kötü oynuyorum.
No mercy! The red team!
Ya. SKS'yi aldım.
Watch out!
Bak ya.
Reloading!
Tamam. Ben de zaten kötü. Çok kötü şu an. Ya bayağı oyun oynayamıyorum ben ya.
The red team is heading to a perfect win!
Bu kadar da kötü olmam. En iyisi biz klasik moda geçelim ya. Bu zor olacak. Kazanmamız bile zor yani. Şu şartlarda. Böyle şartlarda kazanmak zor.
SKS ile adam M4'ten iyi sıkıyordu.
Yana konumunda çok zor görevler var ya. Çok zor. Çok zor bir şey yani. Bunu geçmek bayağı zor.